Kurumsal belgeler, müteahhit web siteleri ve Salı günü yayınlanan söz konusu işe ait fotoğraflarında aralarında bulunduğu çok sayıda kanıt, Doğu Türkistan'ın Turpan kentinde inşa edilen bir Volkswagen test pistinin Uygur kölelerin kullanımıyla inşa edildiğini gösteriyor. Gerçekte Sky News tarafından 2021'de ortaya çıkan bir rapora göre toplama kampı mahkumları çevrimiçi olarak 50 ila 100 kişilik partiler halinde istekli şirketlere satılıyor. Alman Handelsblatt gazetesi tarafından Salı günü yayınlanan bir rapor, ünlü insan hakları araştırmacısı Adrian Zenz ile koordineli olarak Volkswagen'i Çinli otomobil şirketiyle birlikte inşa edilen arabalar için bir test pisti inşa ederek Uygur köle işçiliğine dahil etti. 60. Münih Güvenlik Konferansı Çin heyetinin de katılımıyla bugün başladı. İlham Tohti İnisiyatifi kurucu başkanı Enver Can, konferansa katılan liderlerin dikkatini Uygur soykırımı üzerine çekmek için dünden beri gösterilerine devam ediyor. Uluslararası savunma ve güvenlik konusunda en önemli platformlardan biri olan Münih Güvenlik Konferansı'nın 60. toplantısı 16 Şubat 2024 tarihinde başladı. Almanya'nın Münih kentinde bulunan otelde gerçekleştirilen konferans 21 Şubat'a kadar devam edecek. 1949'dan bu yana Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da milyonlarca Müslüman Türk katledildi, işkence, baskı, tecavüz ve soykırıma uğradı. Özellikle 2017 yılından itibaren bölgede başlayan soykırım politikaları Doğu Türkistan'da bulunan Müslüman Türk nüfusunu tamamen yok etmeye çalışıyor. Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Müslüman Türk halklarına karşı yürüttüğü kampanya çok yönlü ve sistematik. Kampanyanın temel stratejileri arasında kimliğe dayalı zulüm, kitlesel gözaltı, gözetim, zorla kısırlaştırma, zorla çalıştırma ve zorla asimilasyon yer alıyor. ABD ve Çin'in 1 milyon dolarlık bir projenin parçası olarak kuş gribi türlerini daha bulaşıcı ve ölümcül hale getirecek bir deney üzerine çalıştığı ortaya çıktı. Benzer deneyler Covid-19 salgınına neden olduğu gerekçesiyle 2022 yılında yasaklanmıştı. Araştırma belgelerine göre çalışma ördek ve kazları farklı tür virüslerle enfekte ederek virüsleri daha bulaşıcı hale getirmeyi ve virüslerin memeli konakçılara sıçrama potansiyelini incelemeyi içeriyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin ABD'li mevkidaşı Antony Blinken'la Almanya'da düzenlenen 60. Münih Güvenlik Konferansı'nda bir araya geldiği bildirildi. Çin'in haber ajansı Xinhua'nın verdiği bilgilere göre Wang'la Blinken konferans marjında bir araya gelirken görüşmenin içeriğine dair henüz iki taraftan da açıklama yapılmadı. Çin'in egemenlik itilafı içindeki Tayvan'ın kontrolündeki Kinmen Adası yakınında sahil güvenlik tarafından takip edilen Çin balıkçı teknesi battı. Batan teknedeki 4 Çinli balıkçıdan ikisi kurtarıldı, ikisi boğuldu. Çin'in Tayvan İlişkileri Ofisi yaptığı açıklamada balıkçıların ölümüne sebep olan olay nedeniyle Tayvan yönetimini kınarken olayın soruşturulmasını talep etti.